otuz yedi yıl sonra ortaya çıkan kayıp uçak. iki Temmuz bin dokuz yüz elli beşte Newyork'tan Miami'ye gitmek üzere havalanan Pan Am Flight dokuz yüz on dört, kalkıştan kısa bir süre sonra radarlardan kayboldu. Uçakta elli yedi yolcu ve mürettebat vardı. Ancak uçak bir anda hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Ne enkaz bulundu, ne de yolculara dair bir işaret. Bu, tarihin en büyük gizemlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Tam otuz yedi yıl boyunca her şey sessizdi. Ta ki bin dokuz yüz doksan ikide Venezuela'nın Caracas Havalimanı'nda bir uçak aniden ortaya çıkana kadar. Kontrol kulesindeki görevliler, eski model bir uçağın iniş yaptığını görünce şaşkına döndü. Pilot, Newyork'tan Miami'ye uçtuklarını söyledi ve hala bin dokuz yüz elli beş yılında olduklarını sanıyordu. Havalimanı personeli, uçağın yolcularının da zamanda hiçbir şeyin değişmediğini düşündüğünü fark etti. Ancak işler daha da tuhaflaştı. Uçak, gelen yardım ekiplerini beklemeden tekrar havalandı ve bir kez daha kayboldu. Bu olay, gerçeğin sınırlarını zorlayan bir muamma olarak kaldı. Peki bu olay, zamanda bir kırılma mıydı? Yoksa tarihin en büyük şehir efsanelerinden biri mi? Gerçek her zaman göründüğü kadar basit olmayabilir. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gizemli olayda görüşmek üzere.